Selam arkadaşlar. Uzun zamandır planladığımız tatile sonunda çıkıyoruz. Ahsen'im burada uyumuş. Tünelden geçince hop Alanya'dayız. Ve Alanya Öğretmen Evi'ne geldik. Kayıt açtırıyoruz. Şöyle size de odayı bir göstereyim. Burası banyo, tuvalet. Odamız da çok ferah. 3 tane yatağımız var. Televizyonumuz, kettle'ımız, buzdolabımız, her şeyimiz var. En önemlisi de manzaralı bir balkonumuz var. Çok güzel. Kleopatra plajına bakıyor. Tabii buraya kadar gelmişken denize girmesek olmaz. Biz de hemen hazırlandık. Şimdi denize gidiyoruz. Hemen karşıya geçiyoruz. Ve işte Kleopatra plajına geldik. İncecik kumlarıyla sahili gerçekten çok güzel ama su çok soğuk, hala ısınmamış. Burada ben titreyerek giriyorum. Neyse ki Ahsen'im hemen alıştı, suya kendini attı. Gökyüzündeki paraşütleri izlemek de çok keyifli. Biraz yüzdük, eğlendik ve artık kuruyoruz. Şimdi de otele dönüş zamanı. Hemen hazırlanıp yemeğe yetişmemiz gerekiyor ve işte hazırız. Hem yorulduk hem acıktık. Gün batımı eşliğinde güzel bir akşam yemeği yiyoruz. Manzaramızın güzelliğine bakar mısınız? Efsane. Biraz da akşam yürüyüşü yapalım. Ahsen'im de önüne gelen heykelle fotoğraf çekildi. İşte bir günümüz böyle geçti. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.